Merhaba arkadaşlar, Üşengeç Mouse'un yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Hunger Games oynayacağız. Yanımda bu sefer Uğur yok. Neden yok? Premium yok. Ezik. Ben de dedim ki hani hastalığım artık geçti, hastaydım, o yüzden video gelmiyordu. Hastalığım geçti birazcık. Ben de dedim ki hani bir video çekeyim. O yüzden hani buradayım. Şu chest'ten bir şeyler çıkarsa çıkmadı. Boh çıktı boh. Abicim niye hemen bana fokuslanıyorsunuz? Bak bu kaçıncı video, bak bana. Beni delilendirmeyin bak. Niye fokuslanıyorsunuz? Anlayamazsınız. Beni en çok çeken motorun yaptığı dalga bir kere. Köpürtmesi. Şöyle biraz bilmiyorum da bu haritaya ama güzel chest topladım abi. Oh, baş çıktı buradan. İki tane demirim var. Yapalım. Gel gel gel. Şu an. Böyle ben millete hani fokuslanmıyorum da millet taş bulucu. Gopran geliyor yanıma. Ha, şurada şimşekler duruyor. Allah beyler güzel item bırakmıştır. Tamam. Güzel şu anlık. Şu anlık güzel ama. Sadece şu anlık güzel. Şöyle bir envanter düzeni yapalım. Kaç tane şeyimiz var ya. Ben lazım mı? Şöyle yapayım ben envanterimi. Bu haritayı da hiç bilmiyorum arkadaşlar. Çok konuşamazsam kusura bakmayın. Konu bulamadım. Konuşacak konu arıyorum şu anda. Konumuz şu olsun o zaman. Niye video gelmiyor? Ne zamandır? Şöyle de sesimi bir yükselteyim. Hani sesim gelmiyorsa fazla kusura bakmayın. <coughs> Pardon.
Bu arada şöyle söyleyeyim o zaman, son durum olarak 17 abone olduk. Bu 17 abone için abone olan herkesin elleri dert görmesin. Herkese teker teker ama teker teker teşekkür ediyorum. Sonracığıma hani 17 abone, ben bir delirdim, derlendim. Sonradan baktım hasta da değilim. Dedim video çekeyim, hani Hunger Games gelsin. Bu arada beğenirseniz serinin devamı gelecek ve de abone olursanız beni mutlu edersiniz. Şöyle bir alırsak. Abi çok gelişemedik gene ya. Arkadaşlar ben nedense birkaç videodan beri hani böyle azıcık iyi gelişiyorum, hani böyle neredeyse demir set oluyorum. Ama nedense sonradan bir herif gelip beni kesiyor. Hani demirim falan oluyor, diamond'ım falan oluyor, her şeyim oluyor, böyle tam dört dörtlük çocuk oluyorum. Arkadan bir locks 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 bir geçiriyor. Hani ondan dolayı gidiyor el. Bu sefer ne oluyor? Benim video çekesim gelmiyor. Bu sefer ne oluyor? Abone gelmiyor. Hani ben abone için video çekmiyorum. Bir kişi de olsa beni takip eden ben çekeceğim. Hani öyle diyeyim ben size. Bir kişi daha iyi olsa beni takip eden hani çekeceğim ben, video gelecek. Ama işte neden gelmiyordu? Hastaydım falan filan. Hani ondan. Yoksa tabii ki daha Skywars videoları, Hunger Games'ler, yeni seriler. Tabii ki de hani ben gelişeceğime inanıyorum. Ve abi öldüm neredeyse ya. Yok böyle bir şey. O herifi kesebilir miyim bu arada? Abi kesemem ya, canımın dolması lazım. Herif beni zaten fark etmedi sanırsam. Şöyle yiyelim yemeğimizi. Evet artık doldu canımız. Gidip keselim şu adamı. Gel buraya dostum. Evet, yes. Güzel kestik herifi. Çok vuramadık ama olsun, sonuçta kestik. Şöyle bir çıkalım, o nereye çıkıyormuş bakalım. Burada chest var mı?
Güzel ama İngilizce. Şimdi şunu bir giyelim. Sonra şu teknemizi şöyle alalım. Karşıya geçeceğiz. Şunu at. Oo, orada da bak bir dayı var. Oo, o dayı sakat. Orada envanterim bok götürüyor ya. Bok götürüyor. Abi. Benim şöyle bir karşıya. Abi kırılma. Abi hep benim cimriliklerim ya. Şimdi orada herif vardı. Ona hiç bulaşmadan ortaya gidebilirsem ortada bir demir kılıç yapmayı düşünüyorum. Orta ne taraftaydı? Bu taraftaydı değil mi? Ben buradan böyle çıktım. Aynen, ve de orada hatta herif var. Şöyle gidersek. Yes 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 yes. Of, çok güzel kestik abi herifi. Oo, GG. Güzel item çıktı heriften. Şöyle bir de kılıç yaparak kendimizi tamamlayalım. Ve bakalım başka nerede herif var. Artık herif mi kessek acaba? Yoksa daha chest mi arasak? Bilemedim şimdi. Bence ben bir demirim daha var zaten. Ben de onunla FNS yapayım. Bir de ok mu yapsaydım acaba? Aynen, bir de ok yapayım ben ya. Hazır orada da kimse yokken niye yapmıyorum yani. Şimdi böyle dedim ya, bak kesin bir arkamdan yok çok diye geçirecek. Hayır, ilk kez. Bu arada kaç kişi kalmışız? 3 kişi deathmatch başlayacak. Abi çok kötü oldu bu. Bir tane de diamond'ımız olaymış, şeymiş. Abi çıkın hadi ya. Biriniz çıksın da 1 vs 1 atayım Allah aşkına, team olmayın. Dur bakayım. Dosya team. <coughs> Arkadaşlar team gibi yapacağım, kusura bakmayın çünkü oyun çıkması lazım.
Şuradaki chest var. Onu da bakayım ama almışlardır büyük ihtimal. Abi inşallah team olmazlar ya. Abi inşallah, hadi Allah'ım sen bana şey ver. Abi teamler mi ya? Abi ne yapacağım ben ya? Abi ikisi birden okluyor. Oha, Katniss mı yapacağınız ya? Abi yapma Balyan şurada ya. Abi neyse, artık iyi bir oyun olduğunu düşünüyorum. Hani 2-3 adam kestik. İzlediğiniz için teşekkürler. Çok salakça öldüm, kusura bakmayın. Çünkü iki tane team zaten, elim soğuk. Neyse izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz abone olursunuz. Beğendiyseniz beğenip abone olursanız sevinirim. İyi günler.